Ama bu otel çok hoşuma gitmiş ha. Diyem ki acaba bu oteli bana satar mısın?
Satmam.
Satarsan satarsan. Ya bana öyle geliyor ki sen parayı görünce anayı bile satarsın. Yok ki. Sen yine de bir düşün. Hadi bana müsaade. Sen hala istek parça çalmıyor musun sen?
Çalmıram.
Çalarsın çalarsın. Senle ben ilgileneceğim.
İnsan şöyle tipleri görünce camdan aşağı atası geliyor.
Doğru.
Benim de sana söylemek istediğim bir şey var. İlham verici bir kadınsın.
Arabi, haş haş koka, koka, duman hoka, Arabi, ibre sonda, bum bum honda, hayat onda.